Ya yok böyle şey be. Hani o yolları, o Bolu dağlarını geçtik mi, uçtuk mu? Nah, nimete kör bakayım hatırlamıyorum ha. Ya 5 saatte girmişim Ankara'ya diyorum. Sonra kız emanet ya, gece attım iskemleyi kapısının önüne. 2 pakette cigara, sabaha kadar oturdum iyi mi? Ertesi gün verdi imtihanı, atladı arabaya. Yahu kız değil, afet be. Hani giderken uçuyorduk ya abi, dönüşte kaplumbağa, böyle 30-40 kilometre diyorum. Niye diye sordu birkaç kere. Bozuk mozuk dedik, yersen tabii. Yol bitecek diye ölüyorum abi. Sonra bitti o yollar iyi mi? Kasımpaşa'ya geldik, elimi sıktı, gene görüşelim dedi. Teşekkür ederim, senin kadar tatlı iyi bir insan görmedim dedi. Böyle içimden bir şey aktı, kalbime oturdu kurşun gibi. Sonra elini salladı. Allah kahretsin yani erkeklik olmasa ağlayacağım be. 3-5 gün gelemedim kendime. Ya buram yanıyor abi. Nah direksiyon, yol, taş, viraj. Ya trafik memurunu Türkan görüyorum iyi mi? Sebepsiz yere doluyor gözlerim. Ne yemek ne içmek. Durup dururken be ağlama. Ölüyorum be.